13 Mart 2014'te ülkenin yüreğine ateş düşüren Soma'da yaşanan maden kazasının görülen ilk duruşmasının 15 Nisan Çarşamba gününe ertelenmesinin ardından şehit madenci yakınları yaşadıklarını anlattı.
Benim eşim eve geldiğinde 5 günde madende kaz vardı, zehir vardı. Eşim saat 5'te geldiği zaman yerinden kalkamıyordu. Çünkü kaz vardı. Ben artık bu şirketin, kaç kere de bu şirketin dedi şeyi kalmadı, tadı tuzu işi bırakacağım diyordu eşim. Ama diyordu ki kömürüm var, hakkım var, onu alıp da öyle bırakayım. Ama o almadan kömürü onu aldı götürdü. Benim eşim normal bir işçiyken anladı bunu, görevliler nasıl anlamadı, yetkililer nasıl anlamadı ya. Adam 3 tane atlet götürüyordu işe ya, 3 tane. Çıkarıyorum sırtımdaki sıkıp giyiyorum, diğerini öyle giyiyorum diyordu. Niye diyor? Ama ocak çok sıcak, artık yürüyemiyoruz diyordu. Bitkinim diyordu. Adam saat 1'de, biri çeyrek geçe geliyor, sabah vardiya dönüşü işe gidiyordu. Bunun hangisi dayanabilir? Hangisi dayanabilirsiniz ya? Vardiya dönüşü işten gelip işe gidiyordu. Gitmediği zaman 200 milyon prim verse 150 primini kesiyordu. Bizi parayla tehdit ediyorlardı ya. Ama biz yaşadık, başkası yaşamasın. Benim kocamı maden öldürmedi. Yetkiler öldürdü. Büyükler öldürdü. Niye zamana sahip çıkmadılar bu ocağa? Niye, neredediler? Benim eşim gidiyor ki gaz var diyor. İşine gelmedi çantayı al git diyor. Cumhurbaşkanına gidip konuşabilirsin, o Ramazan Bey'e konuşamazdın. Ramazan'a çıkıp da derdini anlatamazdın. Al torbanı git diyorlardı. Öyle bir kanun, öyle bir yetki vardı orada. Öyle bir, sen orada bir şansı yok, derdini anlatamazdın. İmkan yok. Konuş zaman kırmızı kalemi yiyordun.
Biz davamızın arkasındayız. Ölene kadar. Ölmek var, dönmek yok. Yani bizim eşlerimiz katledildi. Buna bile bile göz yumdular. Yani yetkililer bizi duysun artık diyoruz biz ya. Buraya bize katılan arkadaşlara da çok teşekkür ederiz. Çarşamba gün tüm madenci ailelerini, şehit ailelerini burada görmek istiyoruz biz. Bu bir kişinin davası değil. Türkiye'nin davası oldu bu artık. Yani sesimizi duyun.
Öte yandan davayı takip eden sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve avukatlar da davanın sonuna kadar takipçisi olacaklarını söyledi. TMMOB Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Soğancı bu davaya siyasi bir müdahale vardı dedi.
Biz dört örgüt olarak Soma davasının takipçisi olarak buraya başkanlar düzeyinde geldik. Tarihimizin yaşanan en büyük katliamı, işçi katliamı bu coğrafyada Soma'da işte bundan 11 ay önce yaşandı. 11 ay sonra da bu dava burada başladı. Bugün mahkemeden hemen aldığımız izlenimi, ilk izlenimi söyleyeyim. Bu siyasi müdahale vardı bu davaya. Hakim onu avukatların da talebi üzerine reddetti. Bunu söylemek gerekir. Hakime buradan teşekkür ediyorum. Bir ön açıcı iş olmuştur. Hem sanıkların buraya getirilmesi hem de esas faillerinin, kim bunlar? Devletin organları, kim Enerji Bakanı, kim MİGEM sorumlusu, kim TKİ müdürü. Yani bu sistemi ortaya koyanlar, bunlar hakkında da savcılığın açmış olduğu davada biliyorsunuz takipsizlik olayı vardı. Bu konunun araştırılması için de bir ara karar aldı hakim. Burada aslında yargılanması gerekli olan ve diliyorum adalet bu şekilde belirleyecektir. Bu ülkenin özelleştirme uygulamalarıdır, rödevanstır, esnek çalışma tarzıdır, güvencesizliktir. Yani bu ülkenin iş yaşamındaki bütün aksaklıklar maalesef Önceden önlenebilir, yapılabilir işi bu şekilde cinayete, bu şekilde katliama getirmektedir. Mayıs'ın 16'sında Soma'da bir bölge mitingine de bütün halkımızı çağırıyoruz. Soma'nın yerinde, yani yüreğimizin yandığı yerde, 301 canımızı kaybettiğimiz yerde ki benim örgütüm için de önemli, 5 de meslektaşımdır. Olduğu yerde de topluca bir miting yapacağız.
Davanın takipçilerinden biri olan Muğla Baro Başkanı Cumhur Uzun da basın mensuplarına bilgi vererek bu davayı ülkemizin davası olarak görüyoruz dedi.
Bugün mahkeme tutuklu sanıkların salona getirilerek doğrudan sorgulanması ve ifadelerin alınması, ifadelerindeki çelişkilerin müşteki tarafça, katılan taraflarca ortaya konması ve çapraz sorgu yapılabilmesi olanağını veren bir karar aldı. Tutuklu sanıkların da mahkeme salonuna getirilmesi yönünde. Bu yargılamada önemliydi. Bu sağlanmış durumda. Soma yargılamasının ülkemiz açısından ve ülkemiz madenciliği açısından çok derin sonuçları vardır. O nedenle buradan çıkacak yargılama sonucu ülkemizin madenlerinin nasıl olması geleceğine kadar etki edecektir. Biz Muğla Barosu olarak bu davayı ülkemizin davası olarak görüyor ve başından sonuna takip edeceğimizi kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz.